otuz Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü dolayısıyla Karatay ve Meram'da okuyan tüm üçüncü sınıf öğrencilerine çevreci çocuk eğitim seti hediye edildi.
Çünkü beş tane sınıfımız var.
Çocuklarda çevre bilinci ve farkındalığı oluşturmak amacıyla hazırlanan setlerin dağıtımı Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca ve Meram Belediye Başkanı Mustafa Kabuş tarafından gerçekleştirildi.
Ben Sıfır Atık Günü kutlu olsun diyorum. Ee, iyi ki varsınız.
Karatay Belediyesi olarak sıfır atığı ve bu alandaki projeleri önemsediklerinin altını çizen Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, geri dönüşüm konusundaki bilincin artırılması için çalıştıklarını söyledi.
Karatay Belediyesi olarak Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte etkinlikler düzenledik. Okullarımızda sıfır atık eğitim seti dağıtıyoruz. Çocuklarımızın sıfır atık bilincinin oluşması için bunu önemsiyoruz. Her sette beş kitabımız var. Bu toplamda otuz beş bin kitabı bugün inşallah ilkokul üçüncü sınıfta okuyan tüm çocuklarımıza dağıtmış olacağız.
Çevre kirliliği ve atık sorununun geleceğin en önemli sorunlarından biri olduğunu belirten Meram Belediye Başkanı Mustafa Kabuş ise çevreci projelerle çocuklara örnek olmaya devam edeceklerini ifade etti.